Herkese merhaba. on yedi Haziran iki bin yirmi iki Cuma BİM kataloğunda Babalar Günü'ne özel ürünlerle birlikte marine desenli birçok ürün, elektrikli ev aletleri ve çok daha fazlası var. Gelin hep birlikte bu güzel ürünlere bir de buradan bakalım. Dilerseniz sizin için oluşturduğum otomatik bölümlere tıklayarak aradığınız ürüne kolayca ulaşabilirsiniz. Kumtel siyah cam ankastre set iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Philips süpürge bin beş yüz doksan dokuz lira. Fakir fincanlı filtre kahve makinesi iki yüz on dokuz lira. Kumtel vantilatör iki yüz doksan dokuz lira. Taşınabilir masaüstü hava soğutucu yüz doksan dokuz lira. Fakir buharlı temizleme makinesi iki yüz doksan dokuz lira. Dijitsu elli inç Android T V dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Woon otuz iki inç uydulu L E D T V bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Özel karışım üç litrelik dört mevsim bitki toprağı beş lira yetmiş beş kuruş. Taş krater saksıda orkide çiçek kırk dokuz lira elli kuruş. L E D ışıklı dekoratif çiçek kırk yedi lira elli kuruş. yirmili pompon L E D altmış dokuz lira doksan kuruş. Beşli metalik renkli balon altı lira elli kuruş. Faraş ve sabunluk çeşitleri beş lira elli kuruş. Tek fiyat fırça çeşitleri altı lira elli kuruş. Yuvarlak banyo taburesi yirmi dört lira elli kuruş. yirmi dört santimetre genişliğinde Chef's derin tencere yüz on dokuz lira. yirmi altı santimetre genişliğinde Chef's tava yetmiş dört lira elli kuruş. otuz üç santimetre genişliğinde cam mum ve sunum tepsisi on dokuz lira elli kuruş. Paslanmaz süt süzgeci on dört lira elli kuruş. Paslanmaz süzgeç yirmi altı lira elli kuruş. Okyanus Home mutfak gereçleri dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe altılı altın yaldızlı meşrubat bardağı doksan dokuz lira. Paşabahçe altılı altın yaldızlı su bardağı seksen dokuz lira. iki bin C C'lik Paşabahçe sürahi otuz dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe ikili yağlık sirkelik yirmi dokuz lira elli kuruş. Pirge altı artı bir çantalı bıçak seti beş yüz elli lira. Pirge kıyma bıçağı yirmi altı santimetre uzunluğunda yüz on dokuz lira.
Benante kare tabak on altı lira elli kuruş. Benante altılı çay tabağı kırk yedi lira elli kuruş. Lav büyük kase otuz yedi lira elli kuruş. Lav üçlü kase seti yirmi dokuz lira elli kuruş. Benante dörtlü çerezlik yirmi dört lira elli kuruş. Rakle üçlü meşrubat bardağı yirmi yedi lira elli kuruş. Magnetli açacak çeşitleri sekiz lira yetmiş beş kuruş. Benante melamin servis tepsisi çeşitleri otuz dört lira elli kuruş. İkili bardak altlığı çeşitleri on dört lira elli kuruş. Deniz kabuğu şeklinde magnetli notluk çeşitleri dokuz lira yetmiş beş kuruş. Çift kişilik baskılı pike yüz dokuz lira. Tek kişilik baskılı pike seksen dokuz lira. Dolgulu kırlent yirmi dokuz lira elli kuruş. İkili kutulu havlu seti yirmi iki lira elli kuruş. İkili emboss banyo paspası seksen dokuz lira. İkili yastık kılıfı yirmi dokuz lira elli kuruş. Dörtlü keçe Amerikan servisi yirmi dokuz lira elli kuruş. Çift kişilik fit çarşaf altmış dört lira elli kuruş. Kadın spor ayakkabı yetmiş beş lira. Kız çocuk kısa kollu tayt takım elli dokuz lira. Kadın geniş askılı şortlu takım altmış dokuz lira. Erkek tişört elli dokuz lira. Erkek bermuda pijama takımı yüz dokuz lira. Plaj çantası altmış dokuz lira. Erkek mayo yetmiş beş lira. Erkek çocuk mayo kırk dört lira elli kuruş. Gezer tek fiyat yazlık terlik çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Fisher Price eğitici masalcı tırtıl yüz kırk dokuz lira. Oyuncak araba scooter kırk dokuz lira elli kuruş. Kinetik oyun kumu seti yirmi dört lira elli kuruş. Hikaye kitapları on bir lira elli kuruş. Konuşan Defne bebek doksan dokuz lira. Kurbağa oyunu on bir lira elli kuruş. Yapıştır boya öğren kitapları yedi lira elli kuruş. Lisanslı uçurtma yirmi yedi lira elli kuruş. Çocuk pimpon seti otuz dört lira elli kuruş. Lisanslı frisbee yirmi üç santimetre çapında on altı lira elli kuruş. Alpha Strike oyuncağı iki yüz on dokuz lira.
Dede futbol seti altmış dokuz lira. Matchbox uçaklar ve pisti yirmi dört lira elli kuruş. Kutu oyunu çeşitleri kırk dokuz lira elli kuruş. Çift amortisörlü yirmi bir vitesli bisiklet bin yüz on dokuz lira. Katlanır vitesli bisiklet iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Bisiklet tekerlek ışığı dokuz lira yetmiş beş kuruş. Gidon çoğaltıcı altmış dokuz lira. Yumuşak bisiklet sele kılıfı altmış dokuz lira doksan kuruş. J B L kulaklık yüz on dokuz lira. Bisiklet scooter telefon tutucu yirmi dokuz lira elli kuruş. Bisiklet pompası otuz dokuz lira elli kuruş. Çok amaçlı bisiklet kilidi otuz dokuz lira elli kuruş. Reflektif bant on iki lira elli kuruş. Bisiklet ışığı yirmi dokuz lira elli kuruş. Zoom Life Smart Drone beş yüz doksan dokuz lira. Mobil canlı yayın seti yüz doksan dokuz lira. H P Türkçe mekanik klavye altı yüz doksan dokuz lira. SteelSeries oyuncu kulaklık sekiz yüz doksan dokuz lira. H P Wi-Fi yazıcı sekiz yüz doksan dokuz lira. Redmi cep telefonu dört bin yüz doksan dokuz lira. Kristal taşlı telefon boyun askısı çeşitleri altmış dokuz lira. Polo Smart Smart Life akıllı saat yüz dokuz lira. Spiral sarma şarj kablosu çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş. Fakir erkek bakım seti dört yüz doksan dokuz lira. Philips erkek bakım seti yüz doksan dokuz lira. Erkek el çantası otuz dokuz lira elli kuruş. Casio erkek kol saati iki yüz yirmi dokuz lira. S M Comfort erkek sandalet kırk dokuz lira elli kuruş. Erkek deri kemer kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, on yedi Haziran iki bin yirmi iki BİM kataloğunu inceledik. Videolar hoşunuza gittiyse destek olmak için beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.